Satranç tahtası, satranç oynanan alana verilen isimdir. 8 yatay, 8 dikey. Her yatay ve dikeyde de 8'er adet kare vardır. Kareler siyah ve beyaz sıralı bir şekilde toplam 64 adettir. Satrançta karelerin sıralanmasıyla dikeyler, yataylar ve çaprazlar elde edilir. Yatay, dikey ve çapraz satranç taşlarının hareket yönlerini oluşturur. Çaprazlar iki çeşittir. Koyu renkli siyah çaprazlar, açık renkli beyaz çaprazlar olmak üzere. Tabii ki çaprazların yatay ve dikeylerden belirgin farklılıkları vardır. Dikkat ederseniz boyları yatay ve dikeylerden farklıdır. Yani yatay ve dikeyde her yatay ve dikeyin boyu birbiriyle eşit. Fakat çaprazlarda böyle değildir. Çaprazlar farklı boylarda olabilir. Yönlerine de dikkat ederseniz çaprazlar tek yöne doğru değildir. Yani burada işaretli olduğu şekilde sadece bu şekilde çapraz olduğunu düşünmeniz hatalı olacaktır. Bu şekilde de pekala mümkündür. Çaprazlar yatay ve dikeylerden daha fazla sayıdadırlar. Bütün siyah çaprazların tahtadaki yerini görüyorsunuz. Beyaz çaprazlar da siyah çaprazlara çok benzer. Biraz önce siyah çaprazları görmüştük. Şu an beyaz çaprazların da aynı şekilde farklı yönlere doğru yönlendirilebildiğini görüyorsunuz. Bütün beyaz çaprazlar da bu şekildedir. Çaprazların hepsini göstermeye çalıştığımız zaman tahtanın tamamını bu şekilde kapladığını görürsünüz. Çaprazların boyları doğal olarak aynı değildir. Büyük çapraz, küçük çapraz, bunlar az çok oyunda bilinmesi gereken temel kavramlardır. Dikeyler, her dikey bir harfle isimlendirilmiştir. A dikeyi, B dikeyi, C dikeyi, D dikeyi, E dikeyi, F dikeyi, G dikeyi ve H dikeyi. Toplam 8 adet. Boyları aynı gördüğünüz gibi. Yataylar ise numaralandırılmıştır. 1 numaralı yatay, 2 numaralı yatay, 3 numaralı yatay, 4 numaralı yatay, 5 numaralı yatay, 6 numaralı yatay, 7 numaralı yatay, 8 numaralı yatay. Yatay ve dikeylerin birbirlerine çok benzer dizilimde olduğunu görebilirsiniz. Bir siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz karelerin sıralanmasıyla oluşmuştur. Her yatay ve dikeyde 8 adet kare vardır. Çaprazlarda farklı olarak hep aynı renkli kareler vardır çaprazlarda. Hiçbir şekilde farklı renkli kare yoktur. Ya beyaz karelerden oluşur ya siyah karelerden oluşur. Ama yatay ve dikeylerde böyle bir durum söz konusu değildir.
Satrançta bütün yatay ve dikeyleri işaretlediğim zaman böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Bazı önemli satranç tahtası yerlerini bilmekte fayda vardır. Satranç tahtasının kenarları önemlidir. Ne yönden önemlidir? Genellikle oyun sonunda mat yapma noktaları tahtanın kenarlarıdır. Şahları sıkıştırırken kenar sıralar sıklıkla kullanılır. Çünkü kenar sıralar tahtanın en kenarı olması itibariyle doğal olarak taşları sınırlandırmada çok etkili noktalardır. Tahtayı ortadan ikiye böldüğümüz zaman bir bölgede şahın kaldığı, bir bölgede ise vezirin kaldığı bir durum ortaya çıkar. Buna satrançta vezirin kaldığı yere vezir kanadı, şahın kaldığı yere şah kanadı denir. Tahtanın merkezi en önemli bilinmesi gereken noktalardan birisidir. Oyunun en stratejik noktasıdır. Tahtanın dört köşesine aynı mesafede ve önemli etkileri barındıran bir noktadır. Dört tane merkezi karenin etrafı, merkez karesine iç merkez ve etrafındaki karelerden oluşan dış merkez bütün büyük merkezi oluşturur. Bu oyun içerisinde çok önemli bir noktadır ve çok sık kullanılır. Merkez dikeyleri dediğimiz D ve E dikeyleri doğal olarak etkili noktalar ve bilinmesi gereken dikeylerdir. Yataylar, dördüncü ve beşinci yatay merkez yatayları. Tahmin edebileceğiniz gibi savaşın büyük bir bölümü bu iki yatayda geçmektedir. Taşların dizildiği bölgeler beyazların bölgesi birinci ve ikinci yatay, siyahların bölgesi yedinci ve sekizinci yataydır. Elbette ki satranç taşlarını tanımamız gerekiyor. Satrançta 6 adet taş vardır. Daha doğrusu 6 farklı çeşit taş vardır. Oyunun kralı olan şah, kralın yardımcısı vezir. Vezirin yanında gördüğünüz gibi kale zaten belirgin bir şekilde bir surları olan kaleye benzemektedir. At en belirgin taştır zaten, bir ata çok rahat benzetilebilir. Fil ve piyon. Altı farklı çeşit. Her iki oyuncu aynı sayıda taş, aynı türde taşlarla oyuna başlar. Ve tabii ki bunların oyunda başlangıç noktalarını bilmekte fayda var. Kaleler tahtanın tam köşe noktalarına konulurlar. Gördüğünüz gibi 4 tane kale var. 2 beyaz, 2 siyah. Kalenin tam yanındaki karelere atlar dizilir. Atlar da aynen kaleler gibi ikişer adettir ve siyah ve beyaz olmak üzere toplam 4 tane at vardır.
Filler de benzer şekilde 2 adet fil var her oyuncuda. Fillerden sonra tam orta noktaya gelen taşlar şah ve vezir dizilir. Fakat vezirin kendi rengindeki kareye dizildiğini bilmenizde fayda vardır. Bazı satranç tahtalarının yanlış imalatı söz konusudur. Bu yüzden bazı karışıklıklara sebep olur. Burada aklımızda tutmamız gereken en önemli bilgilerden birisi, daha doğrusu taşların dizilmesinde karıştırmamamız için bilmemiz gereken bilgilerden birisi, vezirin kendi rengindeki kareye dizilmesi gerekliliğidir. Şahlar da vezirin yanındaki kareye dizilirler. Piyonlar 8 adet, gördüğünüz gibi en kalabalık taş grubudur ve diğer taşların tam önüne dizilerek yerleştirilirler. Bu şekilde bütün taşların yerlerini görmüş oluyoruz. En köşede kaleler, kalenin yanında atlar, atların yanında filler, ortada şah ve vezir var. Vezir kendi rengindeki kareye, tam önlerindeki karelerde de piyonlar vardır. Böylelikle satranç oynanmaya hazır hale gelmiş oldu. Satrançta taşların hareket ettirilmesine hamle yapmak denir. Satrançta sırayla hamle yapılır. İlk hamleyi beyaz yapar. Sonra siyah hamle yapar. Burada tabii ki satranç taşlarının farklı şekillerde, farklı yapılarda olduğunu tahmin etmeniz gerekir. Değişik satranç takımları vardır. Bunlar eğlenceli, pek çok kişinin ilgisini çekmesi için yapılmış ve bazıları tabii ki görsel olarak gösterişli satranç takımları vardır. Bizim normal turnuvalarda kullandığımız satranç takımları bu şekilde. Staunton tipi denilen satranç takımlarıdır. Hamle yapmak genellikle tek elle yapılır ve dokunulan taşın oynanması kuralı satrançta sabittir. Yani dokunduğumuz taşı oynamak zorundayız. Bir hamleyi yaparken taşı yerinden kaldırır, gideceği yere koyarız ve böylelikle hamlemiz tamamlanmış olur. Hamle yapmak beyazların hamlesiyle başlar, sonra sırayla siyah hamle yapar, bir beyaz bir siyah, böylelikle oyun ilerlemiş olur. Tabii ki hamle yapmak çok dikkat edilmesi gereken bir nokta. Yani bütün değerlendirmelerimizi, kararlarımızı verdikten sonra hamleyi yapmamız gerekiyor. Çünkü geri çekilemez. Yani yaptığımız hamleyi geri çekemeyiz. O yüzden kararımızı dikkatli bir şekilde vermemiz gerekir. Gördüğünüz gibi turnuvada Magnus Carlsen'in hamle yapmak için düşündüğü bir pozisyon görüyorsunuz. Şimdilik satranç tahtası ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki çalışmamız satranç taşlarının hareketleri olacaktır.